Decovita, evet, yeni bir firma fakat geçmişi onlarca yıla dayanan bir entelektüel birikimin nihayete ermiş halidir. Malumlarınız Türkiye'deki seramik fabrikaların sayısı otuzlar mertebesinde. Türkiye'nin otuz üçüncü en yeni üretim teknolojileriyle, en yeni baskı teknolojileriyle donatılmış Decovita Seramik Yapı Ürünleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi iki bin on beş yılında son çeyreğinde kurulum faaliyetlerine başlamış, iki bin on altı yılının yirmi yedi Nisan'ında üretime başlayarak bu anlamda da en hızlı sürede kurulum ve üretim faaliyetlerini gerçekleştiren bir seramik fabrikası olma ünvanını da hak etmiştir. Değerli arkadaşım Recep Bey'in söylediği gibi dünyanın yetmiş altı ülkesinden bin sekiz yüz altmış bir tane ürünü laboratuvar koşullarında değil, gerçek anlamda üreterek siz değerli müşterilerine sunarak da bu beğeniyi fazlasıyla hak ettiğini düşünüyoruz.
Değerli konuklar, bildiğiniz üzere Türkiye ne yazık ki son bir yıldır çok zor bir dönemden geçiyor. Belki tarihin en zorlu dönemlerinden birisini yaşıyor. Bunu, buna rağmen hem ülke ekonomisine katkı sağlamak, sektör ihtiyaçlarını karşılamak, hem de sektör profesyonellerinin sorunlarına çözüm sağlamak adına Decovita olarak böyle bir projeye inandık ve projemizi hayata geçirmeye karar verdik. Decovita olarak amacımız mimari alanda çözüm ortağınız olmak, yapı sektörünün gelişmesine ve nitelik kazanmasına da önemli katkılar sağlamak olacaktır. Bunun için kendimizi sürekli geliştirmeyi ve alanımızda öncü olmayı ilke edindik. Vizyonumuz önümüzdeki üç yıl içerisinde Türkiye'nin en büyük beş markasından birisi olmak ve dünyaya açılmak olacaktır. Misyonumuz ise hem iç pazarda hem dış pazarda içinde bulunduğumuz ve bulunacağımız projelerle Türk seramik algısını ve kalite satın standartlarını yukarıya, taşı-, yukarıya çekmek olacaktır.
Bildiğiniz üzere estetik, moda, tasarım gibi kavramlar geçmişte sadece tekstil sektörü ile birlikte anılıyordu. Oysa bugün inşaattan turizme kadar neredeyse tüm sektörlerde belirleyici bir role sahipler. Bizler de ürün çeşitliliğimizde her yaşa ve zevke hitap ediyoruz. Modern çizgiler, klasik yaşam, yaklaşım, doğal tonlar, bunların hepsini seramikle birleştirmeye çalışıyoruz. Hepsini bünyemizde barındırıyoruz. Kaliteyi ve tasarımı bir arada sunuyoruz. Şu anda fabrikamızda dünyanın yetmiş altı ülkesinden çıkarılan bin sekiz yüz altmış bir çeşit doğal taş, ahşap parke, tekstil desenleri gibi birçok deseni özel tekniklerle porselen seramiğin üzerine uyguluyoruz.
Ardından da bu baskının üzerine özel bir sır uyguluyoruz. Böylece ürünün dayanıklılığı artıyor. Ayrıca ürün doku ve üç boyutluluk özelliği kazanarak doğal taşla birebir aynı görünüme kavuşmuş oluyor. Seramik ürünlerinin kalitesini değerlendirirken üç noktayı ele alıyoruz. Bunlar baskı renk kalitesi, ölçü ve dayanım. Baskı renk kalitesi az önce de bahsettiğim gibi özel bir sır tekniğiyle sağlanıyor. Ürünlerimizin renkleri ve desenleri uzun yıllar boyunca ilk günkü canlılığını koruyor. İkinci özelliğimiz dayanım. Decovita ürünleri çizilmeye, kırılmaya ve çamaşır suyu, tuz ruhu gibi temizlikte çok sık kullanılan kimyasallara karşı son derece dayanıklı ve bu konuda garantilerimiz mevcut. Çok önemsediğimiz bir özelliğimiz ise ölçü. Bildiğiniz üzere seramikler çok yüksek fırınlarda, çok yüksek derecelerde e, pişiriliyor. Bunun sonucunda kalınlık ve ebatlarda deformasyonlar görülebiliyor. Decovita seramik ürünlerinde ise böyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. En iddialı olduğumuz noktalardan bir tanesi de bu.
Saygıdeğer konuklar, hepimiz bu dünyada faniyiz. Giderken de buradan herhangi bir şey götüremeyeceğiz. Burada kalan ve kalıcı olan bizim burada bırakmış olduğumuz eserlerdir. Diğer taraftan bugün güncel konular içerisinde yer alan istihdam çok önemli. Yine insanların evine ekmek götürmesine sebep olmak, kendi adıma büyük bir e, mutluluk vesilesi olmuştur. Bu niyetle iki bin dört yılında yirmi dokuz yaşında iki genç mühendis Murat Bey'le beraber makro inşaatı kurduk ve niyetimiz hakikaten de buydu. O zamanlar da biz bu işin bu kadar büyüyeceğini falan tahmin etmemiştik. Derdimiz temizinden kazanalım, insanlara ekmek kapısı açalım. Ve bugün elhamdülillah binlerce insana ekmek kapısı olmuştur makro inşaat ve olmaya devam etmektedir. Mesele çok kazanmak değil, kazandıklarınızla insanlara, topluma, millete ve devlete faydalı olmaktır. İşte bu anlamda bugün insanlara iş, millete hizmet ve devlete katma değer üretme hedefiyle tanıtımını yaptığımız Decovita Seramik Fabrikası'nın tanıtım ve lansman toplantısındayız, bir aradayız. Bu e, yine az önce söylemiş oldum, ben arkadaşlarım değindiği konuları direkt geçeceğim. Kısaca bu işin hikayesini bir anlatayım müsaadenizle. Selman Bey yaklaşık benim yirmi yıllık dostluğum olan bir arkadaşım. Çok kıymetli, çok değerli bir dostluğumuz oluştu. Bundan yaklaşık üç yıl önce kendisi böyle bir projesi olduğunu ifade etti. Kendisi zaten daha öncesinden on yıla yakın seramik ithalatı, dünyanın en iyi seramikleri noktasında getirdiği için ticaretimiz de vardı. Şahsına duyduğumuz sevgi, muhabbetimiz de vardı. Vizyonuna olan hayranlığımız da vardı. Dolayısıyla bu bütün hepsi bir araya gelince hiç düşünmeden bu teklifi kabul ettik. Birlikte oturup bu işin bir fizibilitesini çıkarttık. Her şey tamam, güzel.
Karlı da görünüyor. Eyvallah. Bu anlamda ben kendisine şunu sordum. Selman, yani tamam kar ticaretin olmazsa olmazıdır. Canıdır, kanıdır. Fakat bizim hedefimiz ne bu tesisle beraber? Kendisi hiç düşünmeden siz de biz de bu konuda işimizi seviyoruz. Dünyanın her tarafındaki üretim kalitesini ve çeşitliliğini biliyoruz. Bu işin eğer biz çalışırsak, inanırsak, birlikte bu işte azmedersek dünyanın en iyisini yaparız deyince asıl o zaman tamam dedim. Çünkü başarmak hedefi çok önemli bir hedef olmuştur. Hep gerek şahsımın gerekse iş yerindeki arkadaşların bir işi başarırsanız arkasından her şey gelir. Saygı da gelir, itibar da gelir, para da gelir. Önemli olan başarmaktır, en iyisini yapmaktır. Bu anlamda biz Bismillah dedik ve çalışmaya başladık. İlk proje ve kapalı alan arkadaşlar söylediler on milyon metrekareye göre planladık. Halen de şu an kapalı alanımız on milyon metrekareye müsait. Fakat şunu madem derdimiz kalite, şu bir defa bir on milyon metrekareye çıkmayalım. Bir dört milyon metrekare bunu çekelim. Bu da ciddi bir metraj ama şu satış baskısı üzerimizde olmasın. Şu kalite algılarımızı, üretim kalitemizi, o hedeflerimize doğru bir markalaşma, kurumsallaşma süreçlerimizi sağlıklı bir şekilde, üzerimize satış baskısı olmadan bir gerçekleştirelim dedik. Kurarken de fabrikayı uzak doğudan ekip ekipmanla ilgili çok uygun tekliflere geldi. Hayır. Onunla ilgili dedik ki madem bizim rakibimiz Avrupa, madem İtalya, madem İspanya, oradaki ürünlere yarışacağız. Fabrikanın tesisinde en iyi şekilde Avrupa'dan bu işin en iyilerinden biriyle C T B T firmasıyla beraber planladık, anlaştık, görüşe başladık. Orada dahi arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Orada dahi biz C T B T ile oturup burada arkadaşlar Süleyman Beyler, Furkan Beyler fırın değerlerini beğenmedik. Dedik ki biz fırın değerlerini şöyle istiyoruz. Bu değerleri bir çekin. Malzemenin çok düzgün olması adına hesaplarla beraber önerdik bunu. Kendi hesaplarımızla verdik. Ve arkadaşlar İtalyanlar da sağ olsunlar bizi dinlediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve bu bütün o proseslerde müdahalelerimiz oldu. Ve tam kafamıza göre, hedefimize göre bir fabrika kurduk. Nisan sonu itibariyle de üretime başladık.